Aga selamünaleyküm, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? He sağ ol, ben de iyiyim, sağ ol sağ ol. Kardeş abone olsana ya, sağ ol. Az önce oturuyordum, bir şey fark ettim. Lan ben niye video çekmiyorum dedim kendi kendime. Dedim ki bir video çekeyim kardeş. Şimdi bugün inceleyeceğimiz hızlı oyun Ghost of Yotei. Kardeş bu oyunda kılıç mılıç falan filan var. Ok var. Başka tür silahlar var. Mancınık var. Kançınık var. Öyle şeyler var bu oyunda. Ha oyun bir de T P S bir oyun. Mükemmel. En sevdiğim oyun türüdür benim. Zaten bu oyunun bir önceki seri oyunu Ghost of Tsushima direkt. Yani buradan da oyunun bir devam oyunu olduğunu anlayabiliriz. Oyunun sinemasına falan bakınca oyun aslında güzel görünüyor, kötü görünmüyor. Yani ben grafik olarak oyunu beğendim. Ama sen beğenmezsin onu bilemem. Ama güzel görünüyor oyun şimdi. Oyunu yapan ekip şey demiş. Biz buna çok uğraştık demiş. Çok uğraştıkları için de oyunu ertelemesiz bir şekilde Ekim'de çıkaracaklarını söylemişler. Yani diyor ki Ekim'e kadar yetmiş dolar paranızı hazırlayın. Biz sizin paranızı cukkalayacağız kardeşim. O yüzden gariban Türk oyuncularına şimdiden sesleniyorum. yetmiş dolar için şimdiden nakit avans çekerseniz üç ay içerisinde düşük faiz ödeyebilirsiniz. Sağ olun. Oyun hakkında çok derin bir şey konuşmaya gerek yok. Önceki oyunun birebir devamı, aynı tarzda kullanacaklar. Sadece animasyon geliştirmeleri falanları filanlar, farklı silahlar derken bu kadar. Bir de hikayesi değiş. Alın size yeni oyun yetmiş dolar. Paranız bu kadar basit gidiyor yani.